Herkese merhaba. Ben Selda Özçelik. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz alüminyum folyodan bu harika baskı çalışmalarını yapacağız. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız siz de malzemelerinizi hazırlayıp videonun başına geçmeyi unutmayın. Hemen malzemelerimize bir göz atalım. Resim defterinden kesip hazırladığımız baskı için kullanacağımız kağıtlarımız var. Kağıt bandımız, merdanemiz var. Bunun yerine sünger fırça veya sünger de kullanabiliriz. Alüminyum folyomuz, kalemimiz ve cetvelimiz var. Ayrıca baskı için kullanacağımız boyalarımız var. Bir de ortalığı temiz tutabilmek için kağıt havluya ihtiyacınız var. İlk etapta alüminyum folyo ve kağıt bandımızla burada bir düzenek hazırlayacağız. Onun üzerine istediğimiz desenleri hazırlayıp kağıtlarımıza baskıyı yapacağız. Başlayalım bakalım neler olacak, nasıl olacak. Birçok harika baskımız oldu. Kuruduktan sonra bunları bir şekilde değerlendiririz. Artık bir defter kapağı, kitap kapağı tasarlayabiliriz veya istediğimiz alanlarda keserek kullanabiliriz. Ama çok güzel, çok eğlenceli bir etkinlik oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.